Hoş geldiniz. Bugün siz... ben yarım. Neyse bu. Ya ne diyeceğim ne Ay ne diyeceğim Neyse bugün P U B G oynuyoruz. Da ortaya atlamayacağım. Sağa hiç atlamayacağım. Nereye atlayacağım bilmiyorum. Nereye atlarsam atlayayım. Olacağım ama. T P. Ya yapacağım işi seveyim. Ortaya bakan Sosnovka atlarım. Sosnovka'ya atlarım. Alanda vermedi ki, ona göre atlayacağım. Belki işaret fişeği çıkar diye atlıyorum. Alanı da ne zaman veriyorsun kanka? Bir kişi kal, iki kişi kaldığında mı vereceksin? Sosnovka dış mı? Dışarı. Atlayayım mı? Pochinki'ye atlayayım. iki bin yirmi bir yirmi bir Pochinki olsa atlamam. Niye? Siz biliyorsunuz. Atladım şöyle bir tane. Şimdi burası bot kaynıyor. Pochinki. Biraz sesi de açayım. Alabilirsiniz. Holografik falan. Yine bot at. Baksanıza silah sesleri geliyor. Bot falan vardır. Ya o. Tamam kapat. Ya kırmızı bölgeye ata ata benim. Sosnovka'dayım. Sosnovka military base'deyim, oraya atıyor. Gatka'dayım, oraya at. Ya senin geleceğin benim. Baksanıza birileri sıkıyor. Küçük haritada gözükmüştü. Size de ben, bana ses geldi. Tam karşıdan ya da evden sıkıyor.
Bot taklidi yapıyor ya da bot. Kesin de şurada adam. E şurada karşıda. Bot. Yandın mı? Yandım. Kaç param var lan? on sekiz. Bir şey gelmiyor. Ya ben buraya ne için atladım? Bilmiyorum. Bot öldürmek için. Yoksa başka bir amacı yok. Buradan yine falan can. İnşallah pusuya yapmam. İşim çıktı, onu hallettim de. Bir tane adam geldi karşıma, zıplıyordu. Ben de öldürdüm. Şu şey diye bir kaç değil, otuz dört mermisi var. Bir tane de kaset çalar var ya, bu ne? Ha, bir ses çalıyor. Oğlum, oğlum kapatamıyor muyuz bunu? Oğlum dur. Gel burada çal. Yaklaştıkça çalıyor lan.
Oğlum çalma. Vallahi telif yiyeceğiz. Neyse gideyim ben bunu. Şerefsize bak, telif yedirecekti bize. O, o ne?
Marked a location.
Bir şey bir, kaç metre dedim. Oğlum biz Poçin nereye gidiyor? Gatka şurada. Gatka orada. Bir gideyim şöyle bir lootlayayım. Ya lütfen bir M dört ver. M dörtten başka. Dükkan jetonu beleş. Suya yatmayayım. Suya gitmeyeyim. Ya oğlum niye buraya atıyorsun? Beni mi takip ediyorsun? Şimdi Red Zone'u öleceğim ha. Beni mi bekliyorsun ya? Öldür artık. Gitti ya. Bir daha buraya atarsa söverim. Adam da yok ki. Hepsi school'da çünkü. Ya da itibar olsun. Uçak şunu. Sen mi lan? Oo, oradan bot buldum sonra. Bot. Mosin Nagant'ı ben ne yapayım? M yirmi dört olsa tamam. Mosin Nagant kafadan tek atmıyor o kadar.
O drop'tan A V M çıkarsa da M G M K çıkar. Merak ettim de bakmayacağım. Nereden nereye? Dumanı bile gözükmüyor. Ya da inmedi daha. Ya ne yap? Bekezene kadar otuz beş kişi kaldı. Ama şurada bot. Ben burada kalmayayım. Abi. Hepsi dibime düşüyor. Gitti sonunda. Ben nereye gitsem onu da bilmiyorum. Şurada araç var, gezeyim onunla. Yarısı bot zaten adamların. Rütbesiz girdiğim için. Rütbesiz mi ona da bilmiyorum. Bine basmış. Nereye gitsem İtibar avlusuna mı gideyim? İtibar avlusuna gideyim. Doldur oraya. Alan çir ya. Ekstra dolu. Kaç kişi var acaba? üç dört kişi vardır. Ben burada pros birisi var, gidiyorum ben. Nereye gidiyorsam? Uaz istemiyorum ben. Araç var mı?
Köprüye kadar gelmişim. Bir tane şey alayım ben. Hmm, neydi? on dört. Yanında da U M P mi var? U M P satılmıyor bile. Birazdan mermi. Çantanı aldım. Tam bu kadar yeter. Çıksa dardım. Köprüye gelmişim gele gele. Şu aracı alıp gideyim. Bot gerçek adamız. Botu gerçek adam sanıyor. Gideyim ben buradan. Hatırlatayım, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizin sayenizde büyüyeceğiz. Kanalımıza nasıl like atacaksınız onu da bilmiyorum. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gideyim. Uçak da geçiyor buradan. Drop, drop bırakma uçağı. Ben keşke buna baksam. İndirimli eşyalar. Neyim çok var. Yok. Var mı? Yok. Ben ateş etmişim. Pochinki'ye kapattı alanı. Doldur şimdi Pochinki. Pochinki'ye İnanın kaç kez oynamışım. Hiç alan Pochinki'ye kapatmadım. Ben oynamıyorum ya. O drop'a gitsem mi gitmeyeyim ya. Ya da gideyim lan. Belki A V M atacak. A M R don. Kaska bak, bir de yeleğe bak.
M G'ne sokayım. Ata ata M G atıyor. Lan. Oğlum tank. Kaç. Kaç lan kaç. Arkadan. Arkadan yemezsek iyi. Burası. Harbiden çok iyiymiş.
Marked a location. Marked a location.
beş yüz elli yedi metre adam göreceğim sanki. Şurada adam mı? Oğlum ateş eden kim o zaman? Yandan da gelebilirler. O ne lan? O ne? Ya ağacın yaprağı. Ha, deniz canı. Deniz. Hem karada gidiyor hem denizde. Geldiyse öldüm abi. Hiçbir şey işlemiyor çünkü. Yandan. Sıkmayacağım. Adam gidene. Bu alan dışına.
Alan dışı. Oğlum alana bak, on bir alana tıklasam alan daha büyük bundan. Bu alanda hep yirmi kişi kalıyordu. Bu araba yerini belli ediyor. Burada araba spawn olmuyor çünkü. Ve arkada da adamlar var. Çok tehlikeli bir konumdayım. Her yer açık bir yer. on beş kilimanca var. Canım bir. Oo. Güzel oldu adamımız. Çok tedirgin. Ha şurada da bir tane. Öldüm.
İyi dayandık. Rütbesiz girmiş. Bu ne oğlum? Bonus space açık sanki veriyorsun o kadar. beş yüz yirmi tane mi ne? beş yüz yirmi tane vermiş. Her neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu ne? Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.